Saat dokuzu yirmi geçiyor. Ben kamp alanından ayrıldım. Şimdi Mesudiye köyü üstünden Göğem köyüne doğru gidiyorum. Daha kahvaltı yapmadım çünkü geç kalktım. Güneş yükseldi. Kamp yaptığım yerde ağaç da yok. Bir de işkembe falan yıkamaya geldiler oraya. Kokuyor. Sıcak da. Bir de başkaları varken rahat olamadım. Şimdi daha sakin bir yer bulursam bir de kahvaltı yaparım. Çok da aç değilim aslında. Fıstık ezmesi vardı. Ekmeğin üzerine onu yedim biraz. Şimdi Göğem köyünde özel bir yere gidiyorum. Neresi derseniz, Yunan komutanı ve beş bin kadar askerinin Türk orduları tarafından esir alındığı yere gidiyoruz. iki Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde.
Varmak elbette ki şu yanlıştır, bu doğrudur demek çok iddialı olabilir. Akşam saatleri olurken artık e, Kemal Bey, Yüzbaşı Kemal Bey harekete geçiyor, helalleşiyor dokuzuncu alaydaki mevzideki arkadaşlarıyla ve şu ileride gördüğünüz kavaklığa geliyor. Bunu nereden biliyoruz? Çünkü yol boyu gelirken hava karardıktan sonra özellikle çok zorlu, sarp bir araziden, bir tepeden geçtiğini ve en son artık uzun bir yürüyüşten sonra kayalık bir e, yükseklikten aşağıya vadiye doğru atladığında, indiğinde bir anda kendisini binlerce Yunan askerinin içinde bulduğunu anlatıyor. İşte aşağı yukarı aynı yolu kat ettik.
Oh, ve rampa çıktıktan sonra işte Döğer Zafer Anıtı.
Şu direkten inen bir tane kablo buldum. Ucunda priz var. Elektrik de vardı. Şimdi oraya drone'un bataryalarını, telefonları taktım. Güneş panelim de şurada zaten gayet verimli bir şekilde çalışıyor. Ben de şöyle gölgeye çektim kendimi. Burada bisküvi misküvi yiyeceğim biraz. Uzanacağım, dinleneceğim. Zaten öğlen sıcağı da geldi. Şimdi burada böyle rüzgar da esiyor, burası tepe. Gölgede uzanıyorum vallahi. Hiç güneşe çıkasım yok. Cihazlar şarj olsun bakalım da ondan sonra bakacağız bir şeyler. Ya aslında güneş paneli de gayet güzel şarj ediyor da hazır bulmuşken değerlendireyim dedim. Hem de dinleneyim. Dün bayağı yordum kendimi. Bugün de geç kalktık. Öyle bir şey, yorgunluk çöktü üstüme. Ondan burada böyle şimdi yatıyorum, takılıyorum. Güzel kamp yeri de olurmuş burası. Suyu aşağıdan köyden tedarik edip burada kamp atabilirsin aslında. Şehitlik mehitlik yazmışlar bir bazı yerlerde, internette internette. Burası şehitlik değil, burası bir anıt. otuz Ağustos akşamı yenilen Yunan Başkomutanı General Trikopis, Aslıhanlar Ovası'ndan Kızıltaş Vadisi'nden Murat Dağı'na doğru kaçmış ve hemen arkamda bulunan Karacaören köyüne gelmiş. Burada bölgede Türk ve Yunan kuvvetlerinin savaş yaptığını ve Yunan kuvvetlerinin Uşak'ın batısına doğru çekildiğini öğrenir ve Franco birlikleriyle birleşemeyeceğini anlayıp burada teslim olmaya karar verir. Hemen Karacahisar'ın biraz güneyinde olan hemen bu bölgeye geliyor. Burada Türk birliklerine teslim ediliyor. Tabii burası şimdi şey, baraj gölü ve sular altında. Onun için bir şey gözükmüyor. Göğem Baraj Göleti'nden de ayrılıyorum şimdi. Buraya baraj olmuş yetmişli yıllarda. Bir güzel bir piknik alanı var burada. Tuvalet muvalet yok. Ücretliymiş ama. yirmi lira istediler girmek için. Ben vermedim ayrı da. Şimdi buradan Kapaklar'a doğru gidiyorum. Bugün istikamet Banaz.
Evet, şimdi ne yaptım? Ana yola çıktım. Afyon-İzmir karayolu. Şimdi buradan bu karayolundan kısa bir süre ilerleyip ileride Çarık diye bir köy var. Oraya gideceğim. Ondan sonra Kapaklara, tarihi Kapaklar İstasyonu. Şimdi virane gibi, terk edilmiş gibi gözükse de bundan yüz yıl önce Anadolu'dan kaçmaya çalışan Yunan askerleri için tek kurtuluş çaresi burasıydı. Yunanlılar Büyük Taarruz ve Başkumandanlık Meydan Muharebesi'nden sonra geri çekilişlerini ya da kaçışlarını demiryolu hattı boyunca yaptılar. Onun için bu demiryolu hatları ve tren istasyonları çok stratejik öneme sahipti. Hatta istasyonların olduğu ha-, tepelere, hakim tepelere yerleşip kontrollü bir şekilde geri çekilmeye çalıştılar. Tabii bunu ne kadar başardılar bilemeyiz. Evet. Aynı zamanda burada Kapaklar muharebeleri oldu, savaşlar. Hadi yapalım ama nereye kadar?
Abi buradan pembe kadar.
Öyle, öyle küçük yarışa girmem ben.
Videoya çıkıyorum da. Abi video çıkıyor mu? Abi.
Buradan Afyon'a kadar olursa kabul.
He. Abi şey YouTube atıyor mu?
Atıyorum.
Allah. Abi dur lan.
He?
Benim, benim göster bir kamera. Valla atıyor mu?
Atıyorum tabii.
Abi ne? Ne ne ne?
Ferdimen.
Nerede abi?
Hmm.
Nerede?
Ferdimen.
Ay nerede nerede? Kamera nerede?
Ne? Bak bu bir kamera. Bu çekim yapmıyor. Kamera burada.
Abi çek bizi. <laughs> Abi valla atıyor mu ne?
He?
Yemin et.
Yemin ediyorum ya bak.
Ferdi mi?
Ferdi. Bak şurada bir bak şu cepte bir şey var.
Abi şimdi canlı yayın mı bu?
Şimdi canlı yayın değil, hayır. Al bak. Görüyor musun burada? Ne yazıyor? Al. Senin olsun.
Ne abi?
Oradan YouTube'dan benim kanalımı bulursunuz.
Abi ben de bir tane bilseyim. Abi siz buradan nereye gidiyorsunuz? Abone olun abone.
He?
Siz buradan nereye gidiyorsunuz abi?
Ben buradan Banaz'a gidiyorum.
Bana. Her zaman bisiklet mi abi sen?
Her zaman bisikletle gidiyorum.
Görünmüyor mu abi hiç?
Abi ben seni takip edeceğim.
Hadi bakalım. Takip ettiğin zaman da yaz, yorum yaz. Abi ben seni takip ediyorum de.
Oo, çek abi çek. Ya, ca, şey olan.
<laughs>
Ömer Şan abi benim adım.
Kapaklardan çıktıktan sonra hafif bir tırmanış var. Bir tepeye geldim, bir sırta. Şimdi buradan karşıda camisini görüyorsunuz zaten, minareyi. Kırka'ya doğru iniyorum. Ondan sonra ana yola, ana yola çıkıp Banaz istikametine döneceğim. Şu karşıda görmüş olduğunuz tepelerde çetin savaşlar olmuş zamanında. otuz Ağustos'tan sonra bir, bir Eylül, iki Eylül gibi o tarihlerde Kırka köyü. Ah. Kırka'dan çıktım, Banaz'a doğru gidiyorum. Kuzeye doğru döndüm. Şimdi sağımda solumda iki tane tepecik var. İki tepeciğin arasında böyle paralel giden düzlükte stabilize bir yol var. Oradan ana yola çıkacağım. Oradan sonra da Banaz'a doğru döneceğim. Yoksa bir tane daha asfalt yol vardı da inçik yapıyordu. Dedim buradan gideyim. Rüzgar yandan soldan esiyor. Biraz sonra döndüğüm zaman arkadan esecek. Bugün öyle biraz gezinti, biraz dinlenti geçiyor yavaş yavaş. Çok kasmıyorum. Dün, dün doksan kilometre falan yol yaptım. Bugün elli belki yaparım, bilmiyorum. Banaz'a gelmeden ara yollardan şeye döneceğim ben. Hacılar'a doğru, Sandıklı yoluna. Daha önce geldiğimde kaldığım bir yer vardı. Oraya yetişebilirsem Yazıköy mü öyle bir şey ismi. Orada kalma niyetindeyim ama varabilir miyim, varamaz mıyım emin değilim. Çok da zorlamayacağım da. Tadını çıkarıyorum bugün. Karşıda Murat Dağı. Bu abiniz o dağın tepesine de çıktı bu arada. Şurada yukarıda kartlardan bakıp izleyebilirsiniz. O Murat Dağı Ege'deki ikinci en yüksek dağ. Honaz Dağı var Denizli'de. Ondan sonra o. iki bin küsür metre yükseklikte. Yeter bu kadar sohbet. Yoksa yetmez mi? Evet, ana yoldaki yolculuğumun sonuna geldik. Şimdi buradan sağa doğru dönüp ara yollardan Hocalı mı? Hocalara, Hocalı'ya doğru devam edeceğiz. Burası değil de ileride Susuz diye bir köy var. Ondan sonraki geçtiğim yerler, geçen sene de geçtiğim yerler bana pek sürpriz değil. Çeşmelerin yerlerini biliyorum. Kamp yerlerini biliyorum. Onun için sıkıntım yok. Ama daha önce kaldığım yer var. Oraya varmaya çalışacağım. Güneşin batmasına iki saat var. Gedikler'den Öksüz köyüne doğru ilerliyoruz. Ondan sonra da Susuzlar üstünden devam edeceğiz. Şimdi bir dere yatağına doğru hafif iniyorum. Sonra Susuz'dan itibaren tırmanışa geçeceğiz. Evet, Öksüz köyü de geride kaldı. Şimdi Susuz'a doğru ilerliyoruz. Bu yol normalde Sivas yolu. Düz devam edince, ama ben ileride Susuz'a gelmeden sola döneceğim. Oradan Hocalar'a ve Sandıklı'ya. Susuz köyüne hayırla geldiniz. Hayırla mı bayırla mı bana sor. Şimdi buradan sola döneceğim. Asfalt yoldan Ahatlar köyüne gideceğim. Ahat köyü, Ahat. Daha önce de gelmiştim buraya da bu yoldan geçmemiştim. Bu yolun hemen sağında yüz elli metre ileride paralel bir yol daha var. Ama o bozuk yol. Oradan gitmiştim. Bu yoldan dolanmaya üşenmiştim. Asfalt yol bir yere kadarmış. Asfalt yol bitti. Burada bozuk satı. Stabilize bu yol var.
Bu da Banaz'dan gelip Hocalar Sandıklı'ya giden yol. Şimdi burada sağa dönüp yoluma devam ediyorum. Ahat köyü karşıda. Saat on dokuz yirmi beş. Ahat köyüne de geldik. Güneşin batmasına bir saat var. Yazıtepe'ye varmasam bile her köyün çıkışında bir çeşme var burada. Hemen yol üstü burası. Şurada da şöyle bir çeşme var. Geceyi şurada geçirdim. Çadırımı oraya kurdum.
Işınla geldi geçti be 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 be. Kızıloğlu Ferdimen Bey, hey, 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 hey. Şu dağları deldi geçti. Ah kim, paşam kim, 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 kim? Kızıloğlu Ferdimen Bey, İpek'in oğlu, Remzi'nin oğlu. Ah, onunla sırdaş olaydım be be. Anadan onunla eş olaydım hey hey. Ben onunla kardeş olaydım. Ah kim, paşam kim, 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 kim? Kızıloğlu Ferdimen Bey, hey, hey, hey. İpek'in oğlu, Remzi'nin oğlu.